Sevgili Darüşşafakalılar, hepiniz bu güzel günün, bu güzel tesisin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Her zaman Darüşşafaka'nın yanında olan, her elinden gelen her türlü imkanı kullanaraktan bu güzel tesisi bize kazandıran spor kulübümüzün yönetim kurulu üyesi Sayın Nejdet Baysan kardeşime bütün bu yaptıklarından dolayı teşekkür etmek istiyorum. Cemiyette de, spor kulübünde de her zaman kendisini yanımda hissettim. Kendisi çok sevdiğim kardeşim, yani öz kardeşim bile diyebilirim. Darüşşafakalı. Kendisini çok seviyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Çok çok teşekkürler Sayın Başkanım. Ebru Hoca, Erdem Hoca, herkese çok çok teşekkür etmek istiyorum ama gerçekten demin bir konuşmacının yaptığı gibi tüm Darüşşafakalı gönüllüleri, okuyanları, hizmet edenleri adına hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Buradaki hedef, amaç dışarıdaki başarı hikayesi yazdığımız Darüşşafaka kulüplerinin okul içindeki öğrencilere bir motivasyon olup onların buralarda hem baskette de Doğuş gibi, Yalçın Granit abilerimiz gibi oyuncuların yetişmesini bu kendi içimizden sağlamak.
Evet, Darüşşafaka bir spor kulübü, bir basketbol takımı değil. Tarihinde de bu böyle 110 yıllık tarihinde. Yeri geliyor futbol amiral branş oluyor, yeri geliyor voleybol, bugün basketbol, belki bunlar 30 sene sonra buz hokeyi, belki masa tenisi. Masa tenisi, satranç ve dans bugün bizim diğer branşlarımız. Biz bunları da imkanlarımız ölçüsünde her zaman en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Kadın takımlarımızı kurduk masa tenisinde ve bence bu tesiste de masa tenisindeki misyonumuzu taçlandırmış olduk. Yönetim kurulundaki arkadaşlarım da katılacaktır. Biz Necdet abiye sahip olduğumuz için kendimizi çok şanslı hissediyoruz.